Merhabalar sevgili seyirciler ve Happy Jhon kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra neredeyse bir yıldır video çekmiyorum. Ee, nedense birkaç gündür bunun üzerine düşünüyordum ve Topwar'la ilgili tekrar video çekmek, çekmeye karar verdim. Ee, bu videoların devamı baştan söyleyeyim, izlenmeye göre devam edecek. Hani hiç izlenmezse tamamen bu fikirden <laughs> vazgeçeceğim. Ama şimdilik e, çekmeye karar verdim. Ee, sadece hani canım sıkıldı diye değil. Ee, ben gene Topwar'a başladım. Ee, gördüğünüz gibi hesap gayet yeni. Kaç level? Ee, altmış sekiz level. Ee, neden başladım buradan? Çünkü benim eski hesabım evet güçlüydü. Yani elli iki milyon gücünde. Hmm, ama bayağıdır orada oynamıyorum. Ve orada uzun süredir oynamayınca, e, yeniden oradan devam etmek, ben çok geride kaldım yani. Aşırı çok geride kaldım ve oradaki kendi klanımdaki, kendi serverımdaki insanlarla yarışamaz hale geldim. Ve ben buradan tekrardan hani böyle benim bir oyunum olsun. Hani böyle kafa dağıtılacak bir oyunum olsun diyerekten yeni bir serverda başladım. Ve bu videoyu aslında yeni başlayan oyuncular için hazırlıyorum tekrardan. Hani bilgileri tazeleyelim. Aslında benim, e, kanalıma çok eski videolarımı denk gelirseniz eğer, orada aslında, e, sizin için önemli bilgiler var yeni başlayan oyuncular için. Ama bazı bilgileri, e, güncellemek istedim. Belki birinci levelden çekmem lazımdı, bilemiyorum. Ama altmış sekizinci levelden çekmeye başlayalım. Çünkü ba-, birkaç tane farkı, e, görmüş oldum. Diyelim ki arkadaşlar, <clears throat> hadi başlayalım. Diyelim ki, e, yeni başladınız, yeni bir server açtınız, reklamını gördünüz oyunun. E, oynamaya indirdiniz, oynamaya karar verdiniz. Bir-, Birincisi, e, bu birleştirmeli bir oyun. Normal stratejilere benzemez. Hani her levelde kendi askerleriniz var. Bunları birleştirerek level yükseltiyorsunuz. Bina hani birleştirerek yükseltiyorsunuz. E, kaynakları birleştirerek, e, çoğaltıyorsunuz. Ama özellikle bu birleştirmeli bir oyun. Yani normalde stratejilerde nasıl yürür? Bir ordu kurarsın, geliştirirsin. E, farklı ordu seviyeleri açarsın, ordu yetiştirirsin. Ordun öldü mü bay bay diyorsun yani. <laughs> E, aslında diğer stratejilere göre bu açıdan bu oyun, e, daha mantıklı. E, burada bir savaşı kaybettiğinizde askerlerin eksi bir seviyeye iniyor. Hani sonuna kadar sizi kimse süpürüp tük-, e, şey yapmıyor, e, tüketmiyor. Yani normalde parasız bu oyun oynanabilir. Ama aynı zamanda oynanamaz. E, diyelim ki yeni başladınız. İlk kuraldan bahsedeceğim. E, diyelim ki yeni başladınız. E, birinci, beşinci level. E, sizin beşinci levelden sonra dünya haritası açılır şöyle. Dünya haritası açılana kadar siz kendi base'inizde böyle bölüm falan açmaya başlarsınız şural-, şuralardan falan. E, sonra harita açılır ve şu bina açılır. Daha doğrusu yeni, e, serverlarda önce siz şöyle bir etkinlikten başlarsınız. E, Birkaç tanesini oyundan oynatır size. Hani görevler. Hatta birini şu an geçelim şuradan. <clears throat> Hani böyle reklamları da sürekli çıkıyor bunun. Bunun hatta ayrı bir oyunu çıktı sadece bunun üzerine. Ee, ben oynamadım. Beğenmedim daha doğrusu. Biraz denedim de hani çok saçma geldi. Bunu ayrı bir oyun olarak indirmek. Hani kimin birilerinin hoşuna gidiyorsa eyvallah, bir şey demiyoruz. Benim hoşuma gitmedi açıkçası. Bu görevleri tamamlıyorsunuz. Sonra büyük bir harita açılacak. Bir dakika, şunu bitirelim de. Tamam, biz bunu alamayacağız. Bunu alabilecek miyiz? Hadi alırsın. Alırsın. Heh. Neyse, buradan eksilme yaşayacağız. Neyse, hemen almışız ha. Çok kolay. Hani çok böyle ödüller veriyor. Haritanız var. Hani iki tane görev, biri e, çarpan kapısı, bir hayatta kalan bir defans yapıyorsunuz. Birinde saldırı yapıyorsunuz. Sonra ana haritanız açılıyor. İlk göreviniz ve aslında e, önceki videolarımdan fark, ben hep şunu derdim. Enerjinizi harcayın, sonra level atlayın derdim. Ee, şu an bu biraz değişti. Bunun önceki yıllardaki sebebi şuydu ki siz level atladığınızda e, enerjiniz şuradaki skala full dolardı. Şu an öyle bir şey yok. Ben şu an bile level atlarsam bu full dolmuyor. Sana otuz, otuz beş ya da kırk enerji veriyor. Ee, bu yüzden hızlıca level atlayabiliyorsunuz. Hızlıca leveli biz nereden atlıyoruz? Hani diyelim ki e, kaynak toplayıp şuradaki geliştirmeleri yaparak X P kazanıyoruz ve level atlıyoruz. Oyun başlangıcı için ve özellikle eğer e, server'ın top, toplarında olmak istiyorsanız, yani sıralamada birinci olmak istiyorsanız, ya birinci olamazsınız zaten de hani çünkü çok paralı abiler giriyor araya. Ee, hani ilk ellide ya da ilk yüzde olmak istiyorsanız ya da hızlı gelişmek istiyorsanız e, olabildiğince level hızlı atlamanızı tavsiye ederim. Çünkü level otuza kadar en azından bir günde level otuz ya da bir buçuk günde level otuz olmanız lazım bunları yaparak. Ee, şimdi ikinci tüyo, yani enerji olabildiğince level hızlı atlamaya başlayın. Bu hem para yatıran arkadaşlar için geçerli, hem para yatırmayan arkadaşlar için geçerli. Ee, ikinci konu, şu binaya enerji harcamayın. Bakın ben bile harcamadım yani. Hayatta kalan hani ne yani? Hani burada ben çok dördüncü, burada beşinci az önce görev sizinle tamamladım. Ben burayı ellemedim. Yani boşuna enerji harcarsınız. Aldığınız ödüller sizin geliştirmeniz, gelişmeniz için çok etkili olmaz. Onun yerine hızlıca level atlayıp, eğer özellikle server yeni ise ve sizin zaten ilk hesap açacağınızda e, girdiğiniz server en taze olan server olacak. Orada kalacaksınız eğer, olabildiğince hızlı level atlayın. onuncu onuncu levele kadar hızlıca, olabildiğince hızlı ve herhangi bir ittifaka katılın. Herhangi bir ittifaka katılın. Ama ittifak şuradan seçebilirsiniz. Sıralamaya giriyorsunuz. İttifak gücü. Belki biraz gecikirsiniz server açılmasına. Yani ilk iki üçe giremezsiniz ama dört beş altıncı sıradaki klanları girin en azından. Orada aktif oyuncu sayısı ilk günlerde daha devam edecek. Böylelikle e, Gelişmenize yardımcı olacak. Gelişmeniz nereden olacak? Birinci biz yani şöyle karanlık kuvvetleri var bizde. Bir de e, rally'ye tıkladığımızda Warhammer dört K var. Bizim amacımız ilk zamanlarda en çok kullanacağımız şey Warhammer dört K. Bu Warhammer dört K'yı olabildiğince öldürmemiz lazım ve bunu öldürebilmemiz için bir ittifakta olmamız lazım. Yani ne kadar aktif bir ittifakta olursanız o kadar e, hızlı gelişirsiniz. Bu ikinci kuraldı. E, şimdi aslında o kural o kadar çok ki o kadar çok ayrıntı e, ayrıntılardan e, bahs, e, ayrıntı, o kadar çok ayrıntı var ki hangisinden bahsetsem bilemiyorum. O yüzden hani bütün ayrıntıları buraya e, anlatmaya çalışmayacağım. Çünkü çok var. Bizim bu oyunda diyelim ki benim hani oynamaya devam ettiniz, e, ittifaka katıldınız, çok iyi gidiyorsunuz, level atlıyorsunuz falan filan. Bizim burada en çok dikkat edeceğimiz ilk şeylerden biri bileşen. Bileşenler sizin e, en önemli geliştirmeniz gereken şey şu. Bunların bileşenlerin maksimum onuncu seviyeye kadar yükseltilebiliyor. Aralarından en önemlisi, en önemlisi özellikle oyun başlarında en önemlisi şu. Ee, yüksek hızlı ateş. Yüksek hızlı ateş kimde, hangi, mesela bir oyuncuyla kapışıyorsunuz. Ben de mesela benle kapışıyorsunuz diyelim ki. Ben de dokuzuncu seviye, siz de sekizinci seviye. Ben sizden daha önce ateş ederim. Ve bu benim savaşı kazanma olasılığımı artırır. Bu yüzden ondan sonra yanında gelen silah geliştirme ve zırh geliştirme. Yani bu üçüne çok dikkat etmeniz lazım. Bu üçüne. Ama en başta yüksek hızlı ateş e, olabildiğince maksimize etmeniz lazım. Tabii ki burada hani çok paranız varsa, çok para yatırmaya çalışıyorsun, canım sıkılıyor, parayı nereye harcayabileceğimi bilmiyorsun, bilmiyorum diyorsanız her yerde bu kutular satılıyor, bileşenler satılıyor. Mesela bakın şurada e, e, sefer süper malzemeleri beş premium bileşen seçeneği yirmi tane sandık veriyor sana. Ee, üç buçuk bin T L harcamaya gözünüz e, okey diyorsa harcayabilirsiniz. Ama biz tabii ki ağırlıklı olarak e, parayı çok fazla oyuna yatırmayacak kişiler için bahsediyoruz. E, bu bileşenleri nereden alabiliyorsunuz? Farklı farklı etkinliklerden, özellikle radar e, görevleri tamamlayaraktan, şuradaki radar, şurada simgeniz olacak, radara tıkladığınızda görevleri tamamlayarak, mesela bakın ben bu adamın yardım edeceğim ödül beş, e, birinci seviye bileşenlerden beş tane kutu. Ben buna yardım ediyorum yani. Yani bizim e, ilk server açıldığımızda maksimum yapacağımız şey önce radar görevleri tamamlayıp enerjimiz kalıyorsa ve level atlayabiliyorsak e, gideceğiz Warhammer dört K. Yani bunu otuzuncu kırkıncı seviyeye kadar yani aslında her zaman yapmanız lazım. Hani diyelim ki farklı yerlere harcadığınız enerji, e, radar en önemlisi. Sonradan Warhammer geliyor.
Onun haricinde birinci seviyelerde altmışıncı seviyeye kadar sizin e, canınız sıkılacağı şey şu olacak. Nerede bu? İsmini söyleyeceğim şimdi. Şu General R G planı sizin çok canınızı sıkacak ellinci seviyeye kadar, hatta altmışıncı seviyeye kadar. Çünkü e, buradaki şeyleri geliştirmeniz için radar komuta merkezini geliştirmeniz gerekecek. E, ve o, o parçalardan istiyor. En başta siz onunla bayağı bir sıkıntı çekeceksiniz. Bunun çözümü de olabileceği imparatorluk kalıntıları yenmek. E, tabii ki bunları yenebilmek için yüksek seviyede olmanız lazım. Yani çok düşük seviyelerde olursunuz, maksimum yenemezsiniz. Yani olabileceği gücünüz, mesela level atladınız. Birinci level kaçta başlıyor? yirmi üçüncü seviyede açılıyor karanlık. Yani yirminci seviyeye ulaştığınızda imparator kalıntıları açılacak size. Ee, yirmi üçüncü yirmi dördüncü seviyeye geldiniz, bunu yenmeyi deneyin. Tabii ki burada düşme oranı yüzde yüz diyor ki yüz parça doksan doksan doksan. Ama ilk zaferinizde bu neredeyse binlere geliyor. Galiba bin veriyordu. Sonraki seviyelerde bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz diye bu parçalardan veriyordu. Yani bu sizin başlangıcınız için çok önemli. altmışıncı seviyeden sonra olay değişiyor. Bu parçalardan çok bol olmaya başlıyor. Sizin <clears throat> sıkıntınız altında olacak. Altın sonra çok pis azalıyor. Ve altın kutuları, şu e, parlak altın sandıkları altmışıncı seviyeye, seviyeye kadar olabildiğince e, biriktirmeye çalışın. Çünkü altmışıncı seviyeden sonra <laughs> böyle bir altında bir e, kriz yaşanıyor. Bu bende mesela altmışıncı seviyeye kadar üç bindi. Şu an yüz kırk bir, yüz kırk bir çok az. E, altını düzgünce toparlayabilmek için olabildiğince altın madeninizi kendi seviyenizde tutun. Mesela ben şu an buradan kaybediyorum. Ama bende de şu e, altın maden birleştirme planı çok az. O yüzden geliştiremiyorum. Hani bu, bu konuda sıkıntı yaşıyor. Ama ellinci seviyeye kadar olabildiğince e, altın maden, e, madenleri kendi seviyenizde ya da bir seviye altında tutmaya çalışın. Hani böylelikle altında evet bir azalmanız olacak ama e, olabildiğince bir ekonominiz olacak. Ve bir base'de en e, maksimum on tane, hani e, şuradan görebilirsiniz. Mesela altın madeni ben de burada geliştirmeden altmış altıncı seviyede olduğunu gösteriyor. altmış yedinci seviye yükseltilmeye hazırlanıyor. altmış altı seviyedeki altın madenlerden base'imde on tane olması lazım ki olabildiğince o seviyeme göre maksimum bana altın verebilirsin. Tabii ki bu altmış yedi seviye olsaydı daha fazla altın verirdi ama veremiyor şu an. Ee, aslında çok ayrıntı var. Bileşenler dedik, Warhammer dedik, dedik. Ee, şimdi ikinci, üçüncü en önemli konuya geçelim. Ordu seçiminde. Ordu seçimini ben size şuradan anlatayım. Yüksek hız atışı. Yıldız Yolu diye bir etkinlik var. Ee, özel beceri seçin falan filan. Geçtik, geçtik. Şunu da geçtik. Ee, bum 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 değil.
Değil. Bir yerden görünüyordu bu. Daha net bir şekilde açıklayabilmem için. Ellerinde, ellerinde. Bir yerde çıkıyordu. Bir saniye. Onu da ben size okumak istiyorum. O yüzden arıyorum. Özellik. Şöyle anlatayım. Üç tane ordu tipimiz var. Bulamadım, o bulmak istedim. Çok güzel aslında oyun, oyunda yeni eklenen bir şey vardı bunu açıklayan. Üç tane ordu tipimiz var. Kara, deniz ve hava. Bu üçünün arasında oyunun başında karar vermeniz lazım. Üçünü bir anda hepsini aynı güçte yetiştiremezsiniz. İmkansız. Ya çok para yatırmanız lazım ya da aşırı yıllardır aynı hesapta oynamanız lazım. Bu yüzden bir tip seçiyorsunuz. Farkını anlatıyorum. Tanklar uçakları yener, gemiler tankları yener, uçaklar da gemileri yener. Yani birbirini kontrollüyorlar bunlar. Bizim amacımız tek bir e, orduyu seçip onun üzerine geliştirmek yapmak. Ben mesela bu hesapta kara kuvvetleri seçtim. Kara kuvvetleri üzerinden ilerliyorum. Yani en iyi bileşenlerim kara kuvvetlerde. E, e, yükselttiğim kahramanlar kara kuvvetleri. Sakın sakın yani yeni başlayan oyuncular gidip de hani ben kara kuvvetleri seçtim ama mesela Chole'yi yükseltiyorum ya da Violet'i yükseltiyorum ya da yanlışlıkla para yatırmak istediğim deniz kuvvetleri komutanı aldım. Sakın bunu yapmayın. yirminci seviyeye kadar bir karar verin. Ondan sonra ilerleyin. Hani bana sorarsınız hangisi daha güçlü hangisi daha güçsüz, öyle bir şey yok. Çünkü aktif bir serverda oynadığınızda, çok aktif bir serverda oynadığınızda her tipte adamlar var. Hani gemi seçersiniz, karşınıza bir havacı çıkar, ağlarsınız sonra. Ya da hava alırsınız, karşınıza bir tankçı çıkar, yine ağlarsınız. Ya da tank kasarsınız, karşınıza güzel bir gemici çıkar, gene ağlarsınız. Yani sizin buradaki amacınız, e, yani oyunun en güçlüsü olamazsınız. Bunu bir kere hatırlayın. Hani hatta para yatırırsınız, çok fazla olamazsınız. Bu yüzden kendinizi moral ve psikolojik olarak e, yıpratmanıza gerek yok. Tek bir ordu seçin. Tek bir kahraman ilerleyişi üzerinden ilerleyin. Ben ki mesela asıl hesabım benim deniz kuvvetleriydi bir önceki hesabım. Ben burada ka- kara kuvvetleri seçmek istedim. Kara kuvvetleri seçmek istedim. Bu yüzden böyle e, bunun üzerinden ilerliyoruz şu anlık. Ya vardı o bir yerde. Ya ben bunu bir hatırlasam, bunu ben bunu bir hatırlasam çok güzel olacak da. Hangi ordu üzerinde hatta bu değil. Tamam canım, bende bu var. Çok güzel bir yazı vardı hatta bu tarz bir şey.
Ama bunun kararını veremiyorum şu an. Nerede buldum ya? Ben nerede onu gördüm ya? Uf. Çok iyiydi. Çok iyi bir donanımı düzenle. Donanma hava kuvvetleri değil. Ay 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 ay. Neyse arkadaşlar, umarım anlamışsınızdır. Bir tane tip seçiyoruz. Bir tane ilerliyoruz. İmkanınız varsa oynanan başından size şöyle ilk haftada bizim bir kahramanlarımız şöyle var. Basit kahramanlarımız var. Kırmızı bilet kullanarak aldığımız kahramanlar var. Bir de özel kahramanlar var. Onu da göstereyim. Kahraman kasası diye bir etkinlik olacak sizin haftanın ilk üç hafta yok. İlk bir buçuk ay olacak. iki hafta arayla bu kahramanlar değişecek. Şimdi mesela ben burada ikinci haftadayım. Bir gün iki saat sonra bitiyor. Kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri ve hava kuvvetleri üzerine üç tane kahraman size sunuyor. Bunlar elmasla alınıyor da parayla alabilirsiniz. Bunlar daha iyi bir normal klasik altın kahramanlardan bunlar daha etkili. Para yatırmıyorsunuz. Bir elmas biriktirin, en azından buradan on tane parça almaya deneyin. Böylelikle kahramanı açmış olursunuz. Sonra zamanla onu yükseltirsiniz. Yani bu kahramanı, buraya buradan çıkan kahramanları öneririm ben. Ee, onun haricinde ya para yatıracaksınız, öyle geliştireceksiniz. Ben mesela önce ilk haftada bende binary çıktı. Onu aldım. Ee, yüz sekizinci seviye dört yıldız yaptım. Şimdi de bir de ilk, son hafta, şu son hafta Sara çıktı. Bunu beşinci seviye yapmama çok az kaldı. Ee, onu beş yıldız yapacağım ve böylelikle fullleyeceğim o kahramanı ve sanırım şimdi e, iki saat sonra bu kahraman kasası tükenecek ve yeni bir kahraman araya girecek. Üçüncü bir kahraman almaya girecek. Onu da ben on parça alacağım. Duracak kenarda çünkü üç tane kahraman sonradan açılır bende. Sonradan açılacağı için şu anlık e, çok kasmama gerek yok. Ve ikinci en önemli konu, yıldızlara geldiysek. Mesela diyelim ki benim gibi, benim tavsiyeme uydunuz. Elmasla diyelim ki para yatırmıyorsunuz. Elmasla bu kahramanı açtınız. Sonra ikinci haftada bu kahramanı açtınız. Arkadaşlar, fazladan kazandığınız yani etki bazı etkinliklerden temiz böyle alt turuncu evrensel parça alıyorsunuz. Onu biriktirin ve bir iki kahramanı yatırın. Ben mesela aldığım parçalı şu an Sara'ya ve Binari'ye yatırıyorum sadece. Şu ikisini seçtim, yatırıyorum. Bu Diana'yı ben yatırmadım. Birkaç tane satın alım yaptım oyun içinde. Bu otomatik bende beş yıldıza yükseldi. Ama bu kahraman da sizde satın alım için çıkacak. Ee, ne kadar? otuz lira mıydı? kırk lira mıydı? Almanızı tavsiye ederim. Çok para yatırmaya planlamıyorsanız bile bir kez bu kahramanı alın, kurtulur. Çünkü bu kahraman ne yapıyor? Ee, bu kahraman karanlık kuvvetinin birimine her saldırını enerji maliyeti ikiye azaltır. Yani enerjinizi e, daha ekonomik bir şekilde kullanmanıza yardımcı olacak. Çok önemli bir kahraman ama sadece en başlangıçta. Hani sadece karanlık kuvvetlerine, yani botlara karşı çok iyi. Savaşta falan kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani ben buraya herhangi bir yatırım yapmadım bu kahramana. Başlangıç ilk otuz kırk seviye için iyiydi. Sonra ben de bunları geliştirmeye başlayınca ben bunlarda kaldım. Yani o evrensel altın parçaları sadece buraya yatırıyoruz. Yani iki kahraman seçiyoruz altın ya da diyelim ki mor seçiyorsunuz. Mesela Rambo. Ben önce Rambo'yu fullledim beş yıldıza kadar. Ondan sonra diğerlerine geçtim. Mesela Ishitaro'yu da sonra yükledim ama ben morları kaynak için e, kullanıyorum. Biz altın kahraman konusuna gidiyorsak olabildiğince hani gidip de şuraya beş parça yatırayım, şunu üç yıldız yapayım, sonra bunu üç yıldız yapayım, hadi canım sıkıldı Edward'ı da üç yıldız yapayım demeyin. Kaybedersiniz, vakit kaybı. E, vakit kaybını da sonra eğer <laughs> geri kazanmak isterseniz para yatırmak zorunda kalacaksınız. O yüzden e, yavaş ilerleyin ama doğru ilerleyin. Çünkü ben eski hesaplarımda çok hata yaptım. Hani giderdim, yani birine üç yıldız çıkartırdım. Sonra canım sıkılırdı. Giderdim diğerine üç yıldız çıkartırdım. Ya biraz sabır, biraz sabır. Bunu beş yıldız yap. Sonra zaten bunu kasmak bayağı uzun sürüyor. Sonra diğerini beş yıldız yap. Çok daha etkili, çok daha güçlü olursunuz. Ay. Uzun süredir video çekmediğim için bayağı bölüm ne anlatacağımı şaşırdım yani. Aslında şimdilik ne konuştuk biz? Enerji konuştuk. Hızlı level atlayabiliyoruz dedik. Ee, altın ekonomimize çok dikkat ediyoruz. Özellikle şu altın e, para paralı san, altın sandıkları biriktiriyoruz. İleride sıkıntı yaşayacağız. Ee, oyunun en başında biraz hızlı level atlayıp sonra aktif bir ittifaka katılıp kendimizi rallilerden Warhammer dört K, e, radarları unutmuyoruz ve sürekli gücümüz artınca şu e, ne denir ona, İmparator kalıntılarını saldırıp onları yenmeye çalışıyor. Böylelikle e, seviyelerimiz gayet hızlı bir şekilde, doğal bir şekilde ilerleyecek. E, ve kahramanlardan bahsettik. İki kahraman seçiyoruz. Tek bir ordu seçiyoruz. Tek seçtiğimiz ordu tipine göre bütün en iyi bileşenlerimizi oraya aktarıyoruz. O ordu, ordu özelliğine göre iki kahraman seçiyoruz en başta. Çünkü üçüncü kahraman açmanız bir altı ayı bulur. Ee, özelliği. Ee, yani tek bir yön üzerine ilerliyoruz arkadaşlar. Her yöne yayılmaya, her yerde başarılı olmaya çalışmayın bu oyunda. Ya çok paranız olması lazım ya da çok paranız olması lazım. Başka bir seçeneği yok. Ee, tek bir ordu seçiyoruz. O ordu tipine göre iki kahraman seçiyoruz. O ordu tipi için en iyi bileşenlerimizi oraya aktarıyoruz ve olabildiğince hızlı ve etkili bir şekilde büyümeye çalışıyoruz. Para yatırıp yatırmamak sizin kararınıza, ama bir chatte gördüm, bir arkadaş soruyordu, asgari ücretle çalışıyorum.
Para yatırsam mı acaba soruyordu. Hani çok cüzi bir miktar değil, bir harcamam yok, yok arkadaşlar. Asgari ücreti çalışıyorsanız bu sakın girmeyin. Çünkü orada bir cevap geldi. Hani <laughs> harcamaya başladıkça harcıyorsun. Gayet de haklılar. Yani ben de evet biraz harcadım. Ama ben limitlerime göre harcadım. Hani kazandığım oranlara göre harcadım. Ben bile kendime dur dedim şimdi. Hani belirli bir süre harcama yapmayacağım. Çünkü biraz abarttım. Ama mesela bunu yani asgari ücretli çalışıyorsanız sakın buralara para yatırmayın. Gidin keyfiniz böyle alın. Warhammer'e yatırın böyle hafifçe. Hani bu oyunda şunu hatırlayın. Hiçbir zaman en güçlü olamazsınız. Çünkü öyle bir oyuncular var ki, öyle bir insanlar var ki buraya milyonlara, hani bir sizin hani Türkiye'de belki villalar alabileceğim o parayla villalar alırız. Bu insanlar bu paraları buraya yatırıyorlar. Bu yüzden buraya olabildiğince para yatırmak çok boş bir şey. Hani böyle gidip milyonlarca, binlerce para yatırmak boş bir şey. Yani binlerce, hani binlerce bahsettim. Hani yüz bin lira yatıran insanları biliyorum en az ilk haftada. Hani bu paraları asgari ücretle özellikle çalışıyorsanız yapmayın. Bu biraz kumara benzer sonra da. Benim tavsiyem budur. Umarım bu video bir e, bazı insanlar için yararlı olur. E, eğer izlenmem izlenirse ve talep oluşursa e, o videoların devamı için yorumlarda hangi konu üzerinde video çekmemi yazarsanız eğer benim için bu konu daraltmak daha kolay olur. Çünkü az önce mesela yeni başlayanlar için birkaç konu anlattık ama o kadar konu var ki hangisine gireceğimi bilemedim. Bu yüzden videoların altındaki yorumlara bakacağım. Umarım izlenir. İzlenmezse maalesef bundan sonra video <laughs> gelmez büyük ihtimalle. Ama talep oluşursa ve merak eden varsa tabii ki de videoların devamı gelecek. Şimdiden izleyenlere herkese teşekkür ederim. Takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.